Koronavirüsten korunmak için günümüzde pek çok kişi plastikten üretilen tek kullanımlık malzemeleri kullanıyor. Bu malzemeler kullanıldıktan sonra gelişigüzel biçimde çevreye atılıyor. Çevre kirliliğine neden olan bu malzemeler insan sağlığı için de haliyle ciddi tehlike oluşturuyor. Çevreciler plastikler yerine çok kullanımlık ürünleri kullanın uyarısı yaptı. Plastik bardak, pipet, maske, eldiven. Koronavirüs nedeniyle ülkemizde tek kullanımlık ürünlerin kullanımı yüzde yirmi beş oranında arttı.
Şimdi hal böyleyken tek kullanımlık plastiklerle mücadele etmek gerekiyor. Avrupa Birliği ülkeleri iki bin yirmi bir itibariyle tek kullanımlık plastikleri yasaklıyorlar.
Tek kullanımlık malzemeler koronavirüsle mücadele döneminde hayatımızın baş köşesine kuruldu. Bu ürünleri maalesef ki gelişi güzel bir şekilde çevreye atıyoruz. Rüzgarın etkisiyle bu ürünler denizlere kadar taşınıyor. Haliyle de hem çevre hem de insan sağlığı için ciddi tehlike oluşturuyor.
dört yüz elli yıl deniliyor ya hani plastiklerin do-, şeyde denizde kaybolma süresi. Esasında kaybolmuyor. Bu mikroplastik dediğimiz forma dönüşüyor. Deniz canlılarının bünyesine, oradan da besin zinciri yoluyla sofralarımıza kadar, bizim bünyemize kadar geliyor.
Bu ürünlerin kullanıldıktan sonra doğru yerlerde toparlanarak imha edilmesi gerekiyor.
Bu baktığınızda bir tıbbi atıktır. Çevreye kesinlikle atılmaması lazım. Sağlık riskini, pandemi riskini arttırabilecek boyuttadır. yetmiş iki saat bunu poşetin içerisinde bekletin. Beklettikten sonra bunu yine karışık çöplerinizle verebilirsiniz.
İmha edilmeyen bu ürünler hem çevre hem de denizde kirliliğe neden oluyor. Araştırmalara göre Akdeniz'deki atıkların yüzde doksanını tek kullanımlık plastikler oluşturuyor.
Yılda sekiz milyon ton plastiğin, e, denizlere ve okyanuslara ulaştığı ifade edilmekte. Sadece Akdeniz'de ülkemizin yüz kırk dört ton, e, plastiği denize kavuşturduğu ifade edilmektedir.
Petrol türevli olan plastikler iklim krizini tetikliyor, deniz canlılarının ölümüne neden oluyor, insanların sindirim sistemine karışıyor. Türkiye Çevre Eğitim Vakfı Antalya Şubesi Koordinatörü Lokman Atasoy, plastik yerine çok kullanımlık malzemeler tercih edilmesini öneriyor.
Pet şişe suyu sürekli bir yerden alıp tüketip, e, atmak yerine bir matara kullanırsanız doğaya herhangi bir plastik atık atmamış olursunuz ve daha sağlıklı bir şekilde içmiş olursunuz. Bu tek kullanımlık plastikler yerine siz çok kullanımlıklı olan metal, e, porselen gibi maddeleri, e, yüksek sıcaklıkta ve deterjanla dezenfekte ettiğiniz zaman da herhangi bir problem yoktur. Kullanılan maskeler de polipropilen malzeme olan ya plastik türevlidir. Bunun çözümü de nedir? Yine bakın çok kullanımlık bir maske. E, bunlar tercih edilmelidir.